Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar birlikteyiz. Burası İstanbul ili Arnavutköy ilçesi Balaban köyü. Köy içinde bir yer var. O yeri göstermek istiyorum şimdi de size. Ee, köyün tam ortasında sayılır. Mükemmel bir yer. Arsa vasfında. Ee, imar planının içinde. İmarın içinde yani. Çok güzel, mükemmel bir yer. Şimdi arsanın içine girelim. Tarla demiyorum bakın. Arsa. Yanlış anlaşılmasın. Tarla değil. Arsa. Kargir ev ve arsası olarak geçiyor. Ee, altı yüz yetmiş iki metre kare yerimiz var burada bizim. Bakın. Yerimiz burası. Tabi ot bağlamış ama fiyatı da bu otlar falan kesilecek diye uygun söyleniyor. altı yüz yetmiş iki metrekare dediğim gibi. Yerimiz burası. Şu ufak kulübeden başlıyor sınır. Şurada ufak kulübemiz var. Ceviz ağacının oradan. Buradan aşağıya altı yüz yetmiş iki metrekare yerimiz. Tek tapu değil, hissedir ama arsa vasfındadır. Yani altını çizerek tekrar söylüyorum. Arsa vasfında. Kargir ev arsası diye geçiyor ve imar planlarının içinde. İSKİ ile hiçbir alakası yoktur. İSKİ'ye girmemektedir. İmar planlarının içinde kalmaktadır. altı yüz yetmiş iki metrekaredir. Yol burada. Zaten yolu şu yıkık binanın oradan çıkıp yol vereceğiz. Şuradan. Tam şurası yol. Ee, buradan yolu gireceğiz. Yol tam e, arsanın üzerine gelmiş olacak. Arabanızı park edebileceksiniz. Bu şekilde. O yüzden hani şurayı yol açma masrafını hepsini düştük. Ona göre fiyatını e, veriyoruz. altı yüz yetmiş iki metrekare köyün içinde çok güzel, mükemmel. Cami de burada. Hemen caminin altında bir yer. Alt sokağında, caminin alt sokağında. Zaten köy tam merkezde cami. Caminin alt sokağında. İmarlı yer. Belediyeye sorabilirsiniz. Arsa vasfında. altı yüz yetmiş iki metrekare. Hisseli bir yer. Ee, zaten mecburen e, bölünüyor. Arsalar bizim burada bölünebiliyor. Tarlalar bölünemiyor ama burası arsa vasfında olduğu için bölünebiliyor. altı yüz yetmiş iki metrekareye alacaksınız. Yani bir kardeşe düşen hisse payını alacaksınız. Yer burası ve mükemmel. Ee, burada kime komşu olacaksınız? Benim teyzemin oğluna, benim akrabamın yeri zaten burası. Teyzemin oğluna komşu olacaksınız, Nusret abiye. Nusret abi de zaten haberi var buranın satıldığından. Ee, herhangi bir itirazı yok.
Kendisi yan tarafta. Şu bina onun binası. Biliyor yani burayı. O yüzden herhangi bir problem yok. Yani hissedarla bir problem çeker miyim? Onu yapar mıyım? Bunu yapar mıyım? Hissedar dava açar mı? Öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Tamamıyla altı yüz yetmiş iki metrekare mükemmel bir yer. Sorunsuz. Geleceksiniz. Belediyeden izninizi alacaksınız. Paranızı yatıracaksınız. Evinizi yapabileceksiniz. İşte. Alın size, soruyordunuz tarla mı bilmem ne mi. Size arsa oğlu arsa bir yer. Süper bir yer. Buyurun. Alıcısına hayırlı olsun. Fiyatını da söylüyorum. Fiyat direkt olarak yedi yüz bin lira istenen rakam. Alıcısına hayırlı olsun.